Hepinize selamlar dostlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber en iyi e-sporcu hassasiyet ayarlarını göstereceğim kardeşlerim. Efsane bir bölüm geliyor. Kesinlikle sonuna kadar izleyin. Ve göstereceğim ayarlar jiroskopa dayalı. Bilginiz olsun. Jiroskopsuz hassasiyet ayarları istiyorsanız da videoya bir like atarsanız çok mutlu olurum. Yakın zamanda da jiroskop açılmayan telefonlar için güzel bir video çekeceğim. Haydi videoya geçebiliriz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videoda bir like atarsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi, her şeyi aşağıya bekliyorum. Haydi başlayalım. Dostlarım, başta yapmamız gereken tabii ki ayarları göstereceğim sizlere. Kontrol ayarlarımı göstereceğim. Bunları değiştirdim. 3 parmağı daha odaklı güzel bir şey yapmaya çalıştım sizlere elimden geldiğince. Dostlarım, kontrol ayarlarına gelelim. Şimdi gördüğünüz gibi sol üst tarafta ateş etme butonlarım yine duruyor. Buradaki butonu arkadaşlar buraya çekmemin sebebi daha rahat oynamam. Bunu en aşağıya çekince daha kötü oynuyorum. Hani bunu kontrol etme, yani parmağınızın büyüklüğüne göre bunu yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ben üstte oynuyorum. Geçen sefer altta oynuyordum ama bu artık böyle elim ağrıdığı için üste çekmeye başladım. Daha rahat oluyor, emin olabilirsiniz eğer parmaklarınız büyükse. Çantam burada. Gördüğünüz gibi şunları değiştirdim. Yaklaşık 6.3 inçlik bir ekranım var benim. Ona göre ayarladım bunu. Redmi Note 7 ile oynuyorum. Bilginiz olsun. Şurada da gördüğünüz gibi scope, her şeyi burada. Bunları kopyalayabilirsiniz. Bu ayarlar ciddi manada işinize çok yarayacaktır. Göz tercihim ayarları yapmayı unutmayın kesinlikle. Hassasiyet ayarlarımı da şöyle göstereyim sizlere. Durdurarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Ciddi manada çok güzeldir yani bu arada. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi seri bir şekilde bakalım, sprey atalım. Bakalım nasıl vuracağız, nasıl edeceğiz. Hiçbir eklenti almadım gördüğünüz gibi. Sadece skoplarımı aldım arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde geçeceğiz. Başlayalım hatta şöyle 100 metreden başlayalım ki biraz zorlu olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane yani. Bak şimdi şöyle bir şey göstereyim. Lazerle denedik. Groza çok seken bir silah olduğu için Groza bile sekmiyor yani, öyle söyleyebilirim sizlere. Şöyle koş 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 koş. Hemen geç, hemen geç. Dostlar 3x'e de denedik. Şimdi hemen gelelim 4x'e. Şöyle güzel bir şekilde buraya deneyeceğim bu sefer de. Bu arada aim'inizin gelişmesini istiyorsanız buradan nişan yardımını kapatıp oynayabilirsiniz. Bu sizin işinize gelecektir. Ya eğer aim'inizin gelişmesini istiyorsanız bilginiz olsun. Seri bir şekilde şuraya tekrardan 4x'te bakalım Groza ile abi çok seker normalde.
Kontrol etmek normalde zor ama dışarıya çıkmıyor gördüğünüz gibi gövdeden. Kafaya deneyelim. Kafada biraz sekebilir. Abi gördüğünüz gibi yani hiç sekmiyor. Hiçbir eklentim yok, hiçbir şeyim yok. Gördüğünüz gibi hiçbir sekme yok. Bunları yapmayı unutmayın rica ediyorum. Ciddi manada güzel şeyler. Güzel hassasiyet ayarları ve kontrol ayarları durdurarak bakabilirsiniz arkadaşlar ona. Bu arada kanalımız gitgide büyüyor arkadaşlar. Şöyle hızlı büyümemiz için videoya like atıp yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Daha fazla bu tür videoların devamını istiyorsanız yorumlarda kendinizi belli ederseniz çok sevinirim. Şimdi bir de sniper'la falan deneyelim. Sniper kontrol hassasiyet ayarlarımız nasılmış acaba? Hepsi için ayarlı bunlar çünkü. Bir tek yani şey için ayarlı değil. Bilginiz olsun. Şuradan bir seri bir şekilde alalım. Göstereyim sizlere. Şuradan şöyle bir indirelim. İndi değil mi o? İndi indi. BŞN modda deneyelim bir de. 6x'e denedik. Pek fazla sekmiyor. Güzel. Şöyle bir gayet gayet güzel bence. 4x'e denedik. 3x'e geçelim seri bir şekilde. 3x'e deneyelim. Düşünemedik lan, dibinden nasıl geçti abi öyle? Gayet güzel arkadaşlar. Yani şöyle söyleyebilirim size. Jiroskopu döndürüyorum. Bakın telefonu yaklaşık yarım açı döndürdüğümde böyle oluyor arkadaşlar. Yarım açı yani güzel bir, mesela şuna bir gördüğünüz gibi jiroskopu bayağı döndürmek zorunda kalmıyorsunuz. Ve adamı daha yakın, daha iyi vurabiliyorsunuz. Yakın temasta daha iyi olursunuz bu hassasiyet ve kontrol ayarlarında. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bu arada açıklama kısmındaki Discord adresine gelip benle, takımla oyun oynayabilirsiniz. Orada her gün akşamları custom room kuruyoruz. Ciddi manada çok eğlenceli anlar geçiriyoruz. Bilginiz olsun. Hepinizi de oraya bekliyorum. Takım bulmak için, arkadaş bulmak, her şey orada. Bilginiz olsun. Oraya gelmeyi unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Abracadabra.